Selamünaleyküm hanımlar. Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone değilsiniz. Öncelikle onu belirteyim. Videomun alt kısmındaki abone ol kısmından ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Sizler için yine şöyle çok güzel bir model anlatmaya çalışacağım bugün. Şöyle alt kısmı bu şekilde oluyor. Şimdi bir tane bu alt kısmından, çimeninden anlatacağım size. Anlatmaya çalışacağım. İnşallah anlaşılır bir şekilde oluyordur videolarım. Şimdi burada şu pırpırlardan 10 tane yapacağız. 2, 4, 6, 7 tane yapmışım ben. Şimdi burada tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Sıradaki tığ battısına giriyoruz. 1, 2, 2 şekilde çıktık. Burada 1, 2, 3, 4 zincir oluşturduğumuz yuvaya kapattık. Şimdi burada aynı yuvaya bir tane de sık iğne yapıyoruz. Şöyle. Çok şık duruyor. Daha böyle kalıp gibi duruyor. Hiç zincir çekmiyoruz arada. Tekrar tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Sıradaki tığ battısına batıp önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıyoruz. Tekrar 4 zincir kapattık. Aynı yuvaya peşine bir de sık iğne yaptık. Şimdi tekrar tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına battık. 1, 2, 2 kere de çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir oluşturduğumuz yuvaya battık. Peşine bir tane de sık iğne yaptık. Tekrar tığımızı üstten bir kere alıyoruz. 1, 2, 2 kere de kapattık. 10 tane yapmışız. Şimdi burada 5 tane trabzan yapacağız. Bu birinciydi. Aynı tığ battısına tekrar batıyorum. İkinci trabzanı yaptık. Aynı tığ battısına tekrar batıyorum. Üçüncü tığ battısını yaptık. Şöyle ortadaki tığ battısına battım bu defa. Dördüncü tığ battısını yaptım. Hemen yanındakine girdim. Beşinci trabzanımızı da böylelikle yapmış olduk. Şimdi burada 8 tane zincir çekeceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektik. Oyamızın arka tarafını çeviriyoruz. İlk yaptığımız trabzanın tepesinden batıp bu sık iğneyi buraya sabitliyoruz. 2 zincir çekip dönüyoruz. Şimdi burada böyle bir yuva oluşturduk. Buraya çiçeğimizi, dalımızı yapacağız. Tığımızı üstten bir kere aldık. Bu yuvaya battık. 1, 2 ve 2. Birinci trabzanı yaptık. Şimdi burada çoğaltarak yapacağız. Şimdi tığımızı iki kere üstten aldık. Aynı yuvaya tekrar girdik. Bu defa 2, 2 2. Tığımızı tekrar üstten 2 kere aldık. Aynı yuvaya girdik. 1, 2, 2, 2. Şimdi tığımızı bu defa 3 kere alıyoruz üstten. Aynı yuvaya batıyoruz. 2, 2, 2, 2 bu şekilde çıkıyoruz. Şimdi tekrar 3 kere tığımızı üstten aldık. Aynı yuvaya girdik. Bu defa önce bir tane alıyoruz. Sonra 2, 2, 2 ve 2. Bu şekilde. Bulanık mı acaba videolar? Değil sanki. Şimdi burada 4 tane zincir çekiyoruz. Son yaptığımız trabzanın arasına batıyoruz. Şöyle bir burada yuva oluşturduk. Şimdi burayı sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şöyle sıkıştırdık. 8.'yi de aynı boşluğa batıp kapatıyoruz. Şimdi 4 zincir çektik. Tığımızı üstten 2 kere aldık. Aynı yuvaya girdik. 1, 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Burada şimdi 5 tane zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5. Şuradaki boşluğa girip kapatıp burada bir yuva oluşturuyoruz. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz. Bu şekilde buraya batıp kapatıyoruz. Çok kolay. Bakın şu şekilde oldu. Çok kolay. <clears throat> Evet. Şimdi buradan şöyle küçük bir zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Sıradaki tığ battısına girdik. 1, 2, 2 şeklinde çıktık. Bir zincir çektik. Tığımızı tekrar üstten aldık. Şimdi 1, 2, 3 kere de çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir oluşturduğumuz yuvaya girdik. Bir tane de sık iğne yaptık. Kapattık. Şimdi burada yine tığımızı üstten aldık. Burada 10 tane çimen yapacağız bu şekilde. 4 zincir kapattık. Peşine bir sık iğne. Şöyle. Tekrar üstten aldık. Sıradaki tığ battısına battık. Bu arada ben alt tığ battılarımı 3 zincirle yaptım.
Şöyle kapattık. Şöyle. Şimdi ben burayı bitireyim. Tekrar o çimenden tekrar anlatacağım size. Burayı hızlı. Evet arkadaşlar, ben şöyle şu çimenlerimi tamamladım. 9 tane yaptım. Şimdi 10.'yu yaptım. 4 zincir kapattık. Bir sık iğne. Şimdi burada şu tığ battısının kenarından ilk trabzanı yaptık. Şimdi burayı 5 tane yapacağız toplamda. 2 3 4 ve 5 tane trabzan şöyle yaptık. Şimdi 8 zincir çekiyoruz. 2 3 4 6 7 8 çeviriyoruz oyamızın arkasına. İlk yaptığımız trabzana batıp zincirimizi burada yuva oluşturuyoruz. Kapatıyoruz. Şimdi 2 tane zincir çektik. Tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Aynı yuvaya girdik. 1 2 2 kere de çıktık. Kameram niye böyle oldu? Sonra tığımızı üstten 2 kere aldık bu defa. Aynı yuvaya battık. 2 2 2 kere de çıktık. Tığımızı üstten 2 kere aldık. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 yaptık. Tığımızı üstten bu defa 3 kere doladık. Aynı yuvaya girdik. 2, 2, 2 ve 2. Tığımızı üstten 3 kere aldık. Aynı yuvaya tekrar battık. Şimdi de 1, 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Son yaptığımız trabzanı sık iğne ile kapatacağız. Bir tane yaptık. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 8. buraya kapattık.
Şimdi burada 4 zincir, 2 kere üstten aldık, yuvaya girdik. 1 2 2 2 kere de çıktık. 5 zincir, 2 trabzan arasına kapattık. 2 3 4 zincir çektik. İlk yaptığımız büyük yuvayı kapattık. Böyle çiçeğimizi oluşturmuş olduk. Hemen şuraya batayım. Şimdi de üstünü anlatayım size. Alt çimenimiz bu şekilde oldu. Ütülemeden bile bakın kalıp gibi durdu. Ben şöyle çiçeklerimden yapmıştım örnek olarak 2 tane. Şimdi beraber yine yapalım. Şimdi şöyle sarıyla devam edeceğim ben. Şimdi şöyle önce bir aldık. Şimdi şu yaprağı değil de şu diğer yaptığımız üçlü trabzanı yapmıştık ya, 5 zincirden bir yuva oluşturmuştuk. O yuvaya ipimizi sabitliyoruz. Şimdi burada 3 tane zincir çekiyoruz. Tığımızı üstten bir kere alıyoruz. Aynı yuvaya giriyoruz. Üçlü trabzan oluşturduk. Aynı şekilde tekrar aynı yere batıp 3 kere de çıktık. İkinci trabzanımızı oluşturduk. Şöyle üçüncü trabzanımızı oluşturduk. 1 2 3 zincir çekip aynı yuvaya tekrar kapattık. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 zincir çektik. Geri döndük. Şimdi şuradan kapatacağız. O 5 zincirden oluşturduğumuz yuva vardı ya, oradan kapattık. Şimdi burada 1 2 3 zincir çektik. Düz tarafını çevirdik. Tığımızı üstten bir kere aldık. Bu en son 13 zincirle yaptığımız 13 zincirle yaptığımız yuvaya girdik. 1 2 3 kere çıktık. Şimdi buraya şu şekilde şu yaprak gibi 4 tane yaprak yapacağız.
Şimdi tığımızı üstten aldık. Yuvaya girdik. 1, 2, 3 kere de çıktık. Tekrar tığımızı üstten aldık. Tekrar aynı yuvaya girdik. 1, 2, 3 kere de çıktık. 3 tane trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincirle indik. Kapattık. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çektik. Tığımızı üstten aldık. O yuvaya girdik. 1, 2, 3 kere de çıktık. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. 3 tane üçlü trabzan oluşturduk. En başta bir de 3 tane zincirimiz vardı. Şimdi burayı tekrar 3 zincirle kapattık. Bakın ikinci yaprağımızı oluşturmuş olduk. 2, 3 zincir çektik. Üst tığımızı üstten bir kere aldık. Buraya girdik tekrar. 1, 2, 3 kere de çıktık. Bir trabzan oluşturduk. Tığımızı üstten aldık. 1, 2, 3. Tekrar tığımızın üstünden ipimizi aldık. 1, 2, 3 kere de çıktık. 1, 2, 3 zincir çekip aynı yuvaya kapattık. Şimdi son yaprağımızı yapıyoruz. 3 zincir, tığımızı üstten aldık. Bu yuvaya girdik. Üçlü bir trabzan oluşturduk. İkinci üçlü trabzanımız. Üçüncü üçlü trabzanımız. Şimdi burada yine aynı şekilde 3 zincir çektik. Aynı yuvaya girip kapattık. İşte işlem bu kadar. Şimdi burada bir zincir çekip tığımızı, ipimizi keselim. Bakın böyle oldu. Bakın kalıp gibi duran bir oya örnek. Ben şunları yakayım. Bakın bu şekilde oldu hanımlar. Şöyle en son beraber yaptığımızda buydu. Şöyle yakından da göstereyim. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu arada tığoyalarım59 Instagram adresimden de diğer modellerimi takip edebilirsiniz. Fırsat buldukça, vakit buldukça sık sık video çekmeye de çalışıyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.